Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalına hoş geldiniz ve bugün yine bir efsaneyi konuk ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalına hoş geldiniz ve bugün Türk futboluna damga vurmuş bir teknik direktörü Yılmaz Vural'ı ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün çok özel bir konukla birlikteyiz. Türk futbol tarihini eğer ikiye bölecek olursak onun tam ortasında yer alan bir isim, çok özel bir isim Bülent Korkmaz'la birlikteyiz.
Buradan bütün herkese sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah e, Konya'ya yolumuz düşerse bunu da bir gün canlı da bir yerde yapmak daha da keyifli olur. Çünkü o samimiyeti, o sıcaklığı e, daha da e, iyi hissediyoruz diye düşünüyorum. Ben özellikle bu tip organizasyonlarda o gençliğinin e, sevgisini, sıcaklığını daha da e, bizi e, onurlandırıyor ve gururlandırıyor. O yüzden e, inşallah önümüzdeki zamanlarda bu süreci atlattıktan sonra e, bir şekilde Uğur Başkan'la bir organizasyonlar yapıp Konya'yı da ziyaret etmek isterim.
İki kere çalıştım. Antalya'da iki kere. Ne bileyim başka Gençler Birliği iki kere. Ee, başka var mı? Bir tane daha var galiba. Bursa'da üç kere falan gibi böyle tekrar ettiğim yerler var. Yani otuz, otuz yedi kere sözleşme yapmışım. Ama otuz farklı takımda. yirmi sekiz vakıf üniversitesi elit seviyede spor yapan gençlerimize yüzde yüz burs veriyorlar. Bir anlaşma yapıyor.
Evet, çok önemli.
Ya bunlar çok önemli şeyler. Yani eğer biz istiyorsak bizim yedi on sekiz yaşında liseye giden, ilkokuldan liseye giden öğrenci sayısı on sekiz milyon. Aynen öyle.
Vatan, çok güzel bir vatan. Hep birlikte sen konuşmanın arasında çok güzel vurguladın. Ne olursa olsun işte milli takımın iki bin ikiden dönüşünü anlatırken dini, dili, ırkı ne olursa olsun hepimiz bu vatan için birleşirsek eğer, bu vatanı geliştirmek için birleşirsek zaten mesele kalmayacak.
Yani.
Benim futbol bakış açıma, anlayışıma ne uygunsa onu yapmaya çalışıyorum. Bazen kötü dönemler yaşadım. O kötü dönemleri ki yaşamışım diyorum. Bana çok büyük bir tecrübe oldu. Yaşadıklarınız zaten size büyük tecrübe oluyor. Şu anda o teknik direktörlükte yaşadıklarımı yaşatmıyorum. Oyunculukta yaşadıklarımı oyunculara yaşatmıyorum. Dolayısıyla farklı bir jenerasyonla çalışıyoruz. İnşallah e, başarılı oluruz. Tek temennimiz o. Farklı bir e, taraftar grubu var. Yani olumlu yönde söylüyorum. Çok e, takımına sahip çıkan, şehrine sahip çıkan bir taraftar grubu var. Bu çok önemli bir şey. E, çünkü ben buraya başka bir takıma teknik direktör olarak geldiği zaman deplasman takım, deplasman şehri diyordum. Çünkü deplasman şehri olması bambaşka bir şey. E, çok etkileyici bir taraftar grubu var. Kulüplerini, takımlarını seviyorlar. E, dolayısıyla e, yani Burada başarının olduğu zaman e, taraftarın da çok büyük desteği olduğunu görebiliyoruz. E, tam futbol şehri. E, İnşallah onlarla başarılı bir dönem geçiririz.
Bugün Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalında Türk futbolunun çok özel bir ismini, bir efsaneyi konuk ettik. Bülent Korkmaz bizimle birlikte oldu. Bundan sonraki günlerde yine benzer konuklarımız ve yayınlarımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.